Evet arkadaşlar, bugün Ender Ejderhası nasıl öldürülür göstereceğim. <coughs> Öncelikle böyle bir büyük bir kule yapın. Şuraya yapmamışım, yapayım. Evet, öncelikle büyük bir kule yapın. Evet, Ender Ejderhası'nın yetemeyeceği kadar büyük bir kule yapın. <coughs> Şöyle yapayım ya, daha iyi. Oğlum saçım kırmızı olmuş. Bir bakayım karaktere. Ha, değil, kırmızı.
Evet. Ender ejderhasının yetemeyeceği kadar yükseklikteyiz. Evet, hayatta kalmayı açıyoruz. Ve sonra da slash kill'i kullanacağız. Dur şunu açayım da Ender ejderhası beni itmesin. İt. Ya bilerek kendimi öldürdüm. Ya kendimi öldürdüm ya. Cidden ben biraz salakım. Salak. <coughs> Dur. Envanterini koruyor. Ender ejderhası yapsak acaba olur mu ya? Arkadaşlar bakın böyle yaptım.
Bak. Şuraya kırın. Bak şurada TNT var. Dikkat edin. Dikkat. Daha doğrusu şurada TNT var. Hazır buraya gelmişken sandıklardaki eşyaları alayım. Sandık. O zümrüt. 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 Zümrüt istiyorum. Gereksiz. Zümrüt. Hem altın elma. Bakın. Basınç plakası olacak. Onu basmayın. TNT ile patlarsınız. Ve ener ve şurada yaratık doğrucu olacak. Onu kırın. Ve Ender'ın gözü sayesinde Ender'a gidin. Dur şuyu açayım da. Envanteri koruyor. Evet, biraz köyde zaman geçirin. Köyde zaman. Köylülerin evini soyayım. Soy. Gel gel gel. Dur takas yapayım köylülerle. Çünkü benim zümrütüm var. Takas. Takas istiyorum. Takas var. Takas. Ama bir şey diyeceğim. Golem yok bu köyde. Ha, orada. Lütfen şu köylüleri isteyeyim. Merhaba köylü. Takas yapalım mı? Zümrütüm var çünkü. Zümrüt. Dur, Iron Golem'e çiçek vereyim. O beni sever.
Al Iron Golem. Sen sonuçta köyü koruyorsun. Şuraya attım. Alırsın ya da almazsın. Hadi takas. Takas yapalım. Takas. Takas. Köylünün çocuğunu öldüreceğim. Yarı öldürmeyeceğim. Ayıp olur. Takas istiyorum. Takas ver bana. Takas. Oğlum takas verin. Takas şansı. Heh. Neler veriyormuş. Şunu alırım abi. Hile kasıyorum. 20 saman karşılığı. Ha, saman. Ben bu köylüyü sevdim. Saman. He, adını unuttum. Buğdaydı. Evet. O karşılığında bana zümrütünü verecek. O karşılığı. Evet, hile kastım. Fazla kalmadı, git. Dur dur, bir şey yapacağım. Tung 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 tung. Dur silen. Tung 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 sahur. Tung tung. Sahur. Evet. Neyse, bizim işimiz o değildir. Iron Golem'i öldüreceğim. İçinden demir çıkacak. Iron Golem. Öldür. Iron Golem. Golem.
Creeper. Abimin en sevdiği yaratık Creeper'dır. Creeper. İçinden şey çıktı. Doğru. Yere onu çakayım. Evet, çakmak. Sigaramı yak. Çakmak. Çakmak. Sigaramı yak. Creeper. Kaçın. Sevgili köylüler. Şimdi de seni çakacağım. Dur, nedir kılıçla hemen olur. Evet, içinden demir çıktı ve gül. Mendili eline. Oğlum. Şey nerede? Tapınak. Tapınak nerede? Tapınak. Şuradaydı tapınak abi. Dur bir de şuraya gireyim. Orada bir şey yok.
Şimdi şükür. İnsanların canını yakıyor. Bir anda patlayacak zannettim. Patlatayım ya. O sırada patlatmadım. Bakayım yine sandıklara. Galiba bir şey eklenmiştir. Ah, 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 ah. Evet arkadaşlar, abimle birlikte gireriz. Maalesef gösteremedim. O taktiği inanmayın yani. Dur. Su yapayım. Su. Su kovası. Su kovası. Su, su, su kovası. Evet, abimle birlikte gireriz. Nedir o? Ay pardon, Ende. Görüşürüz. Maalesef göstermedim, üzülmeyin.